Merhaba, ben Doktor Ahmet Özsoy. Bu videoda size kalıtsal, ailesel damar hastalıkları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Günümüzde damar hastalıkları ilgili birçok spekülasyonlar yapılmaktadır. Ama benim 43 sene içerisinde gördüğüm bir tek şey var. Muhakkak bazı şeylerde kalıtsal faktörler çok önem kazanıyor. Örneğin abdominal aort anevrizması dediğimiz karındaki ana atar damarın balonlaşması yıllar içerisinde gördüğüm kadarıyla kesinlikle ailesel geçmişe dayanıyor. Örneğin annesinde, babasında, amcasında, dayısında, yani birinci derece yakınlarında veya ikinci derece yakınlarında abdominal aort anevrizması olan insanların böyle bir hastalığa yakalanma şansı daha fazla. Tabii burada genetik faktörlerin yanında bir takım başka faktörler de damar sertliğini içeren başka faktöre girebilir ama gördüğüm kadarıyla burada aile kavramı çok önemli. Peki böyle bir şey varsa ne yapacağız? Eğer aile öyküsünde abdominal aort anevrizması olan birisi varsa bu kişinin özellikle 40-45 yaş üzerinde muhakkak 6 ayda bir batın ultrasonografisiyle, şüpheli bir imaj varsa da bunun üstüne batın tomografisiyle kesinlikle damarlarını kontrol ettirmesi uygun olur.